Selamünaleyküm arkadaşlar. Size şimdi ilginç bir video göstereceğim. Çok enteresan bir durum. Ben daha önce görmedim ama salma kümeslerde böyle rastlandığı söyleniyor. Ben ilk kez göreceğim. Bakalım siz daha önce gördünüz mü? Beyaz olan kuş dişi. Diğer mavi olan da dişi. İlk önce mavi olan bu yuvayı sahiplendi arkadaşlar. Girdi. Genelde zaten o yatıyor. Beyaz arada bir giriyor. Birbirlerini besliyorlar. Beyaz da yattı kuluçkaya. Mavi de yatıyor şu anda. Yani hani arada o yatıyor, arada o yatıyor. Şu an sekiz yumurta var. Artar mı, devam eder mi bilmiyorum. Bakın. Ben baktığım için yumurtaları korumak için sürekli altına sokmaya çalışıyorum ama çok yumurta var. Mavi de dişi arkadaşlar, görüyorsunuz. Mavi olan da dişi. Beyaz olan da dişi. Genelde mavi yatıyor. Beyaz daha çok dışarıda takılıyor. Benim kümesim biliyorsunuz salma kümes zaten. Ben ilk defa gördüm böyle bir şey. Bakalım çıkan yavrular ne olacak? Nasıl olacak? Ben de şaşkınım şu anda. Aynı yuvada iki tane dişi. Bir o yatıyor, bir o yatıyor. Mavi olan zaten neredeyse yuvadan çıkmıyor. Yani sürekli içeride. Dişi olan dışarıya çıkıyor. Bazen birbirlerini besliyorlar. Yumurtalara da baktım. Yumurtalar dolu. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani muhtemelen mavi olan burada bir erkekle çiftleşmişti. Ama beyaz olan da beyaz olan da şu mavi erkekle genelde takılıyordu. Hani onunla eş olmuştu. Yani şu an aynı yuvada iki dişi yumurtluyorlar. Yuvaya ortak bakıyorlar. Enteresan bir şekilde.
Şöyle bak. Böyle arkadaşlar, bakalım görelim. Bunun sonucunda inşallah paylaşırız böyle. Görürüz. Enteresan bir durum yani, ben karşılaşmadım. Karşılaşan varsa, gören varsa yine, yani daha önce birkaç böyle e, kişiden duydum hani salma kümeslerde iki tane dişi aynı yuvada aynı yuvayı paylaşıyor diye ama yani hiç görmedim, şahit olmadım gözümle. Sadece duydum yani ama gerçekten de enteresan bir şekilde oluyormuş. Bakalım siz ne diyeceksiniz bu duruma? İleride paylaşacağım bunu. Sonucunda görürüz inşallah. Peki arkadaşlar, herkese iyi günler. Lütfen kanala abone olup takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Rica ediyorum.